Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi Stüdyosu ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doblo D2 modelini sizlere tanıtmaktayım. Kardeşlerim, arkadaşlarım, herkese teşekkürler. Uzun bir aradan sonra tekrarla sizlerle beraberim. Videomuza like atmayı ve destek olmak için aşağı yorum yapmayı unutmayın. Buradan aracın sahibi Osman Osma kardeşimize selam yolluyorum. Bu videoyu paylaşıp sosyal medyalarda reklam yaparsa çok mutlu olurum. Desteğinden dolayı ötürü. Arkadaşlar, My Summer Car, Euro Truck Simulator 2 ve daha fazlası canlı yayınlarımız Twitch platformunda devam ediyor. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Abau diyor ve çayınızı, kahvenizi, kolanızı, çekirdeğinizi, cipsinizi alın. Videomuza başlayalım. Oğlum araba cayır cayır yanıyor. Bu ne line? 59 Los 14. Plaka değiştiremiyorum maalesef kardeşim. Aşağı plakasını yazarsın. Yorumlarda başa çıkartırım. Doblo D2 modeli bu. Doblo'nun birebir kodlanmış hali. Modifiye yapacağım. Modifiyesiz bilmeyeceğim çünkü. İlk şöyle kafadan başlıyorum, kupadan. Kafada bir değişiklik yok. Burada normal bagaj, çift bagaj kapı ve işte 4 kapı, bakın. Binek olanı. Ticari yapacağım şimdi. Bak çift kapı bagaj diyor. Bak gördünüz mü? Bagaj değişti. Bakın. Bak. Basılıyor, kalkıyor vesaire vesaire. Ben normalin basığın var bak. Ticari oluyor vesaire. Ben normalin basığını kullanıyorum. Arkadaşımızın arabası 1.4 71 beygirliği var. 1.6 75 beygirliği, 130 torkluğu var. Devirler falan yazıyor. Burada bunu geçiyorum. 1.6 yapıyorum. Vites 6 vites yazıyor. Bilmiyorum 5 mi 6 mı bu arabalar. 5'miş bakın vites var. Burada direksiyon olmadığına bakmayın. Birazdan katıranı değiştireceğim arkadaşlar. Renk ne rengi inanın bilmiyorum bu renk. Ama genelde Doblo'larda ben bu renk görüyorum. Herhalde arkadaşımızın arabasının rengi de bu. Veyahut da arkadaşlar birazcık şöyle bir renk değil. Bozduk bence. Tam bilmiyorum arkadaşlar ama şöyle bir renk diye düşünüyorum. Kabin ledi var. Blue vesaire. Bakın polis arabası gibi yapabiliyorsunuz. Gerek yok. Kaput maskesi.
Ananın yeri diyor bak. Gördün mü? Doblo. Doblo diye yazıyor. Tamam, Doblo diye yazsın. Kaput maskesi ekleyelim. Bakın Premio ön tamponuymuş. Ne demek istiyor? Bilmiyorum. Herhalde fullü. Ön tampon stok, ön plastik diyor. Hiç gereği yok. Bu güzel. Lip var. Aşağıda bakın şurada lip eklemişler. Ondan sonra aynaları siyah mı boyalı mı diye soruyor. Siyah iyi durmuyor. Boyayacağım. Arka tampon. Spoiler diyor. Arkaya şöyle bir ufak bir şey ekliyor. Jant, işte jant önemli. Teneke jantlar falan varmış. Doblo'nun kendi jantı da var da. Şöyle Premio'ymuş. Premio'larda bu jantlardan kullanıyorlarmış. Onları eklemişler vesaire. Tamam, başka da direksiyon ekleyeceğiz. Doblo'nun. Ondan sonra Starbucks'ın şişini koymuşlar, kahvesini. Buraya işte iPhone 4S ya da kitapçık, Doblo'nun kitapçığını falan. iPhone 4S koyalım. Ayna süsü bak, gördünüz mü? Böyle dangül düngül eşyalar var. Fazla uğraşmayacağım. Tamam mı? Fazla uğraşmayacağım. Bu aracı kullanacağız. Lambaları bir yakalım. Abav, oğlum iyi araba la. Gerçekten iyi araba. Onayla. Satın al. Geçen Honda modu yaptık. Ondan önce Toros modu yaptık. Linea modumuz gelecek. Bak spoiler'ı verdi. Buna keşke söylemeseydim. Sürpriz olacaktı. Ağzımdan kaçtı. Linea modumuz gelecek. Linea'yı seven arkadaşlar var mı? Çıksın ortaya, göreceğiz. Ondan sonra sırayla arkadaşlar, daha da aklınıza gelen araba varsa yorumlarda söyleyin. Biz de deneyelim. Deneyelim. İşte oynayalım vesaire. Abav, yanıyorlar bilgisayarlar ama içini pek iyi yapamamışlar. Olsun. Yine de emeğe saygı. Emeğe saygı. Sese bak sese, Duplo sesi. <laughs> Ulan Duplo. Enişte duplosu. Hadi bakalım arkadaşlar, siz diyordunuz la abi Duplo yap, Duplo yap. Alın size Duplo.
Doblo da Doblo la. Bu Dobloların hastaları da çok la. Enişte ne yaptın? Doblo'yu sattın mı diyor. Yok daha biniyor diyorlar enişteler la. Enişte duplosu. Hadi la sizi mangala götüreyim la bu duployla. <laughs> Hadi bakalım. Oyun müzesinde enişteniz sizi duployla mangala götürecekler. Multijet. Duplo. Arkaya ne bak la? Arkada da şey var ha bu arada. Double ekran falan var. Aba, şu duploya bak, duploya la. Şunun gelişine bakayım. Şu arabanın şekline, şemaline bakayım. Gel bakalım duplo. Geliyor duplo la. Aba, duploya bak duploya. Ulan duplo. Duplo da duplo. Bu gidişle oyun müzesinde eğer zengin olursam duplo alacağım kendime. Mangala neye giderim? Duplo. Bak Pioneer'ın teybi ne var? Yanıyor la duplo. Aba, duploya bak duploya. Şu duplonun güzelliğine bir bakın la. Bir fotosunu çekeyim duplonun. Oo. Heh. Şöyle dörtlüyü de yakalım. Bir foto alalım duplonun. Ulan duplo. Şöyle kapak fotosu yapalım biliyor musun? Doygunluğu fulle. Saat şey çok parlıyor. Niye böyle parlıyor? İnanın ben de duplo. <laughs> Duploya bak duploya la. Ulan duplo. Çok taşaklı oldu ha duplo. Bak bir de şuradan çek duployu. Ya bunun rengi hoş değil biliyor musun? Rengi hiç hoş olmadı. Azıcık kırmızı mırmızı olsaydı sarı gibi, sarı taksi maksi güzel olurdu da olsun. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, araç bu. Gördüğünüz gibi mal bu. Mal ortada. Bak. Mal ortada bak. Mal bu.
Rengi tam bir ayarlasaydık. Heh, şimdi daha güzel oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Araç bu. Gerçekten mod yapımcısının ellerine kollarına sağlık. Euro Truck'ta oynamak isterseniz bu modu, Doblo modunu D2 aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Gelecek videolarımızda ve bölümlerimizde görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar destek olmayı unutmayalım. Discord ailemize aşağıdan katılabilirsiniz. Ayrıyeten de Twitch'te arkadaşlar yayınlarımız olacak. Oradan da Twitch kanalımıza abone olursanız destek olmuş olursunuz. Herkese teşekkürler. Gelecek videolarımızda görüşürüz. Eyvallah arkadaşlar.